Çok uzatmadan Elite Pass'ı direkt alalım. Elite Pass'ımızı açtık, tamam. Sonrasında arkadaşlar.
With that big fat butt. Wiggle, wiggle.
Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir video hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni gelen etkinliğe gireceğiz. Ee, şanslı mağaza gelmiş. Ve bunun yanında Elite Pass falan filan, kostüm filan var. Evet, etkinliğe giriyoruz. Bakalım bize ne kadar indirim vermiş. İşte yüzde seksen üç falan filan vermiş. Şimdi arkadaşlar bu etkinliğin mantığı şöyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tane böyle sarı kırmızı büyük ödül var. Bunun siyahı gelmişti. Şimdi sarı kırmızılı gelmiş. Yani Galatasaraylı gelmiş. Ben de Galatasaraylı olduğum için bunu <laughs> alacağım. Neyse arkadaşlar, şimdi buradaki mantık e, buradaki eşyalardan e, belirlediği miktarda alıp kostümü almak. Eğer iki yüz elmaslık bir alışveriş yaparsam kostümü yedi yüze alabiliyorum. Eğer beş yüz elmaslık bir alışveriş yaparsam kostüm iki yüz T L'ye geliyor. Bence iki yüz T L daha mantıklı. Çünkü beş yüze iki yüz, yedi yüz, yedi yüze iki yüz, dokuz yüz oluyor. Yani arada iki yüz elmas fark var. Neyse, çok uzatmadan Elite Pass'ı direkt alalım. Elite Pass'ımızı açtık, tamam. Sonrasında arkadaşlar ne diyordu? Ee, daha harcayacağız değil mi? Ne alabiliriz? Ödül havuzunda neler var? Şu Brezilyalı şeyi istiyorum. Onun onu almak istiyorum. Başka da alacağım başka bir şey yok ki. Neyse, şu yenileyelim bir tane. Oha, çok fırsat lan. Şöyle belki atölye fişini mi alsam, ne yapsam? Hadi atölye fişi almış olalım. Kaç oldu? Daha açılmadı kilit. Evet, Brezilya kostümü yüz yetmiş dokuz diyor. Alacağım bunu. Ve şu an gördüğünüz gibi altı yüz doksan dokuza açıldı. Ya ben kaç harcadım? yüz seksen, yüz de oradan iki yüz seksen, seksen, üç yüz altmış harcadım. Eğer alırsam bin elmasa patlayacak bana. Ee, bunu iki yüze nasıl hesaplayabilirim? Yani yüz seksen, iki yüz altmış, üç yüz altmış şu an üç yüz altmış, yüz kırk elmas daha harcasam beş yüz. yüz kırk elmaslık ne alabilirim? yüz kırk, yüz kırk, yüz kırk. Şu kostümü alsam acaba Şöyle bir şey yapsak. Yenileyelim. yüz kırka ne alabilirim? Oha lan, yüz kırka bir şey de alamıyorum ki. Kobra kutusu harici başka kutu var mı burada? Yokmuş. O zaman bir kobra kutusu alalım. Evet, bir kobra kutusu alsam mı? Ya da direkt bunu alalım. Şimdi ne kadar kaldı biliyor musunuz? yüz elmaslık bir alışveriş. <laughs> Dur. Oğlum o kadar şeyim ki dur şu an. Ne alsam elmasım yetecek diye bakıyorum. elli beşlik kobra alsam. yirmi sekiz de bundan alsam. Evet, kilit açıldı arkadaşlar. Ee, dokuz yüz harcamızda yedi yüz harcadık ve kostümü de almış olduk. Bu kadardı. Evet, yedi yüze ne var ne yok aldık valla. Yani bu Brezilya'yı çok istiyordum eskiden. Güzel bir şeydi. Ee, bir de bunun siyahlısı vardı. Şimdi kırmızılı da gelmiş. Ee, bunun üstü güzel mi? Şapkası da idare eder gibi. Neyse biz bir kuşanalım, şöyle bir üst alayım. Sadece üstünü kuşansak nasıl olur? Güzel lan. Yakıştı az çok ya. Yani. Üstü durdu. Güzel durdu. Tamam. Sarı kırmızı. Vallahi hiç elit pasta ne var ne yok bakmadım ama. Bilmiyorum oğlum neler var ki. Lan bu sezon satranç şeyi mi gelmiş? İfade var mı? İfade yok. Kralla vezir mi geldi? Ne oldu? Bir şey olmuş mu? Evet arkadaşlar, bir tane el girdik yeni kostümümüzle beraber. Haydi bakalım neler yapacağız. Evet, tırpanla aldım adamı, güzel. Gitti. Oğlum bir dur, kill alayım, bir dur dur. Dedim kostümün de şeyi buydu, bir dakika. Ee, nerede o? Ben o şapkayı bulursam kostümü göstereceğim.
Heh. Mesela e, aynen bu ceketin mesela gördüğünüz gibi bu ceketin sarı kırmızısı geldi işte. Şu an biz neyini aldık? Sarı kırmızısını aldık gördüğünüz gibi. Bence eskisi daha iyiymiş ya. Sizce? Bence eskisi daha güzelmiş. Neyse, bunu da almış olduk. Ee, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ee, videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi, kanalı da sevdiyseniz abone olup destek olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.